Merhaba arkadaşlar, bugün yeniden Brawl Stars oynuyoruz ve yarışma bitmiş. Şimdi ödülümüzü veriyor. Fazla kasamamıştık. Şimdi ben şeytan hediyesini seçtim. Bakalım ne verecek. Birincisinden sprey verdi. İkincisinden üç altın verdi. Ha, bundan karakter veya kostüm verecek. Karakter veya kostüm. Uy, Zebani Bo çıktı. İyi. Ben daha çok e, Şeytan Mortis veya Melek Edgar'ı istiyorum. Çıkmayacak. Bundan da çıkmadı. Heh. En azından bundan güzel bir şey versin. Tamam, güzel. Hmm. Ha, yeni yarışma diyor. Üçlü hesaplar. Hmm. Hangisini seçsem? Hangisini seçsem? Ya şunu seçeceğim. Hmm, karakterimiz de... Ha, yeni kostümümüz de oynayacak. Bakalım nasılmış Zebani bu. Hadi başlıyoruz. Benim diğer yan hesabımda Şeytan Mortis vardı. Bunda da Zebani bu çıktı. Güzel oldu ya ama. Şu an takımdaki bizim takımdakiler iyi. Alırız gibi ya bu maçı. Hadi. Hayda. Koltuğu öldük ya. Levelim düşüktü bu oda. Olsun. Hadi. Bu sefer elimizi sıkıştırdık. Amanın. Yine internet. Oh. Amanın. Yuh.
Yuh. Herkes bize daldı ya. Hangi karakteri seçsem? Surge iyidir ya. Tamam, Surge iyidir. Bu sefer kazanalım. Tamam, bu maçı alırız. Sıkıntı yok gibi. Surge'ün de vurması yavaş doluyor ya. Aha, orada biri var. Leon. Ya menzili biraz kısa. Ben hiçbir şey yapamadım ki. Hay şükür iki vuruş yaptım. Kolay oldu ya. Birincisinden bir şey vermedi. Bundan da bir şey vermedi. Bakayım kostüm alabiliyor muyuz? otuz altı elmas istiyor ya. Bir daha Surge'le oynayalım. Amanın. Janet biraz sıkıntı olacak gibi. Karşı takımlarda gördüm. Amanın ben öldüm ya. Alırız ya o takımı kolay. Aha aldık. Çok iyi. Ya biraz bekleseydim biz de yükleri alaydık. Kaç kaç kaç. Tamam. Hepsi gitti. Neredeler? Diğer takım yok. Burada mı? Burada değil. E, hiçbir yerde yoklar ki. Nerede? Hiçbir yerde yoklar ki. Neredeler? Tamamdır. Kolay.
Ha, üçüncü sıraya düşmüşüz. Ha, bir yazıyor. Burada niye üç diyor? Olsun. Bunları alayım. Diğerliğe gireceğim. Hadi. Hadi bakalım bu sefer kazanalım. El Primo, Shelly, Colt. Alırız ya. Benim. Şu anda ben acayip sıkıntı. Surge ilk başta zaten yavaş. Nerede? Gelme. Bak val gelme gelme. Tamamdır. Bir gitti. Shelly kaldı. Amanın Shelly acayip sıkıntı. Ultili ise çok daha sıkıntı. Nerede? Nerede? Korktum ya. Düşükle vermiş. Koltuğu da alırız yani bir zahmet. Nerede? Amanın. Frank'ten kesin alırız. Ya hak. Amanın. Yaklaşma la. Yoksa vallahi çekici kafanı vururum. Hayda. Ulan vursana. Heh. Aldık. Tamam. Şimdi bu videoda bir tane karakter ben çıkartmak istiyorum. Bu sefer de Meg'le oynayalım. Bu sefer verirler herhalde inşallah. Hmm. Kolay alırız. Sonra aşamalı kasarız. Daha sonra videoyu bitiririz. Tamam, biri gitti. Amanın, yüzde bir şarjım var.
Hadi. Hadi. İnşallah şarj yeter. Biterse videoyu yükleyemem. Aynen dokuz dakika olmuş. E nerede? Hiç kimse yok. Aşamalı kasamayacağız gibi. Hiçbir yerde yoklar. Ya neredesiniz? Şarjım yüzde bir. Aha orada. Ha vallahi sekiz bit öleceğiz. Hayda. Sıkıntı sekiz bit. Aldık. Şimdi kim kaldı? Ya. Hayır. Ultimi hemen doldurmam lazım. Aha, şu tarafta galiba. Koş koş, yoksa şarjım bitecek. Neredesin? Kardeşim hemen. Ya, ya vur şunu. Bon. Heh, aldık. Tamam. Arkadaşlar bu, burada videoyu bitiriyorum. Şarjım yüzde bir. O yüzden şunları açalım, bitirelim. Karakter vermedi ya. Neyse, bir sonraki videomda görüşürüz arkadaşlar.